Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Yeni Ahit'in genel mektuplarından biri olan Petrus'un ilk mektubunu incelemeye devam ediyoruz. İkinci bölüme 11'den 17'ye kadar olan ayetlere ulaştık. Bugün inanlının otoritelere karşı tutumunu ve inanlının insan yasalarına karşı tutumunu bir mülteci ve yabancı olarak ne yapacağını göreceğiz. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuklarım Doktor Fayez Fuad ve Doktor İshak Eliya kardeşlere hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Çalışmamıza birazdan başlayacağız. Aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
11. ayetten başlayarak bazı ayetleri okuyayım. Sonra Doktor Fayez'e sorular soracağım. Sevgili kardeşler, size yalvarırım. Cana karşı savaşan benliğin tutkularından kaçının. Çünkü bu dünyada yabancı ve konuksunuz. İnanmayanlar arasında olumlu bir yaşam sürün. Öyle ki kötülük yapanlarmışsınız gibi size iftira etseler de iyi işlerinizi görerek Tanrı'yı kendilerine yaklaştığı gün yücelsinler. İnsanlar arasında yetkili kılınmış her kuruma, gerek her şeyin üstünde olan krala, gerekse kötülük yapanların cezalandırılması, iyilik edenlerin onurlandırılması için kral tarafından gönderilen valilere Rab adına bağımlı olun. Çünkü Tanrı'nın isteği iyilik yaparak akılsızların bilgisizliğini susturmanızdır. Özgür insanlar olarak yaşayın. Ancak özgürlüğünüzü kötülük yapmak için bahane etmeyin. Tanrı'nın kulları olarak yaşayın. Herkese saygı gösterin. İmanlı kardeşlerinizi sevin. Tanrı'dan korkun, krala saygı gösterin diyor.
Sevgili kardeşler, size yalvarırım, cana karşı savaşan benliğin tutkularından kaçının.
Evet.
Yabancı ve konuk olarak benliğin tutkularından uzak durun.
Doğru.
Buyurun.
İzleyicilere Havari Petrus'un Yahudi olmayan bölgelerde sürgünde ve evlerinden uzakta dağılmış, Mesih'e inandıklarında sürgün olarak ekstra bir nitelik kazanan Yahudi inananlara yazdığını hatırlatmama lütfen izin verin. Böylece iki şekilde sürgün oldular. Ülkelerinden sürgünler ve Yahudi kardeşler arasında sürgünler. Sürgün onun bir yabancı olduğu anlamına gelir ve misafir benim bir yabancı olduğum ve aynı zamanda burada uzun süre kalmayacağım, sadece birkaç zaman kalacağım ve ayrılacağım anlamına gelir.
Evet.
Ya da şöyle söyleyeyim, sürgün burada evi olmayan kişidir ve ikamet eden kişi başka bir yerde evi olandır. Ve inanlılar için bu sıfatla sizi konuklar ve sürgünler olarak çağırıyorum. Çölden geçen tüm inanlılar, çünkü onlar buradan değil, başka bir yerde evleri var. Bu başka yer burada yeryüzünde değil, göktedir. Elçi Petrus'un onlara konuk ve sürgün olarak hitap ettiği gibi özellikle de baskı altında ve zulüm gördüler. Yani birisi konuk ve sürgün olduğunda ve şeytan onu neden bu senin başına geldi? Bu baskı neden? Böylece şeytan benliğin tutkularına düşmesi için onu baştan çıkarmak için iyi bir fırsat bulur. Fakat Elçi Petrus bu ayette sürgün ve ezilenlerin zor koşullar ve ıstırap altında olmalarının durumunun çok zor olduğu bahanesiyle benliğin tutkularına düşmek için bir gerekçe olmadığını söylüyor.
Hiçbir mazeretim yok, değil mi?
Belki de şeytan Mısır'dayken Yusuf'a şöyle demiştir. Korktuğun ve kötülük yapmaman için onu üzmek istemediğin Tanrın kimdir? Tanrınız hayalini kurduğunuz rüyaları gerçekleştirebildi mi? Babanızdan ve babanızın evinden mahrum bırakıldığınızda Tanrınız neden sizi korumadı? Fakat bu sürgün ve baskı Yusuf'un benliğin herhangi bir tutkusunu işlemesi için bir bahane miydi? Daniel, Babil'de şeytan ona Tanrı nerede demiş midir? Eğer Tanrı seninle birlikteyse o zaman neden tüm bunlar başına geldi? Bu Daniel'in benliğinin tutkularına dalması için bir gerekçe miydi? Ama Daniel kralın yemeğiyle ya da içtiği şarapla kendini kirletmemeye karar verdi. Petrus'un vurgulamak istediği üslubun, sürgünün, zor koşulların, uzaklaştırılmanın, ezilmenin, baskı altında olmanın, zamanımı doldurmaya çalışırken içinde bulunduğum koşulların zor olduğu bahanesiyle inanlının benliğinin tutkularına dalması için hiçbir gerekçe olmadığıdır. Kesinlikle. Aksine zor koşullar ve sürgün beni Rab'be daha fazla bağlı kılıyor. Özellikle de içinden geçtiğimiz kısa bir süre olduğunu biliyorum. Biz burada evi olmayan misafiriz ama benim yükseklerde bir evim var. Evim hazır ve sadece bir süreliğine buradayız ve ayrılıyoruz.
Tamam. İshak kardeş 12. ayette inanmayanlar arasında olumlu bir yaşam sürün. Bu neden böyle? Öyle ki kötülük yapanlarmışsınız gibi size iftira etseler de iyi işlerinizi görerek Tanrı'yı kendilerine yaklaştığı gün yüceltsinler. Lütfen açıklayın.
Az önce duyduğumuz ruhla Yahudi kökenli oldukları için Mesih'e iman ettiler. Mesih'e olan imanlarının bir sonucu olarak diğer uluslardan olan bölgelere dağıldılar. Bu, diğer uluslara ait bölgelerin Yahudiler hakkında kötü, tehlikeli ve kınanabilir insanlar oldukları konusunda bir arka plan vardır. Onlara şöyle diyor, bununla yüzleşeceksiniz, iftira olacak. Çünkü siz artık inananlarsınız ve siz lanetin altındaki Yahudi halkı gibiydiniz. Siz Tanrı'nın halkı değildiniz. Tanrı'nın merhameti altında değildiniz. Yani şimdi varsınız. 10. ayette onlara diyor ki siz artık bir kavimsiniz ve Hristiyanlık alanında, Hristiyan inancınızın alanında merhamet gördünüz. Sonuç olarak ulusların sizin hakkınızda söyledikleri bir iftiradır, doğru olmayan bir suçlama. Peki buna nasıl cevap veriyorsunuz? Sizinle ilgili asılsız konuşmalar yapılıyor. Ama onurlu olmaya devam etmenizi istiyorum. Öyle ki ziyaret günü Rabbin bu Yahudi olmayan insanlara ziyareti.
Kimin ziyareti?
Rabbin bu diğer uluslardan insanlara ziyareti.
Uluslardan.
Havari Petrus diğer uluslardan olan bu inanlılar arasındaki bu onurlu davranışın iyi bir şey olduğunu varsayar ve eğer Rabbi tanımadan önce Yahudi kökenli olsaydı bu birçok insanın onları merak etmesine ve nedenini sormasına sebep oldu. Böylece onlara bunun nedenini Yahudi olduğumuz için değil, Hristiyan olduğumuz için olduğunu söylerler.
Evet.
Bu durumda ziyaret gününde gördükleri iyi şeyler için Tanrı'yı yücelteceklerdi.
Doğru.
Bundan sonra bu ulusların gelen iftiralara ve suçlamalara katlandığınızda diyor.
Tamam.
Bu şekilde söylüyor.
Doktor Fayez?
Ama aynı zamanda onları ziyaret etmekle kalmaz, onları kurtarır ve kendi şahsını tanımalarını sağlar. Ancak lütuf gününde lütufla ziyaret etmezse, kıyamet gününde onları yargıyla ziyaret eder.
Tamam.
Kesinlikle.
Doktor Fayez 13. ayet Rab adına bağımlı olunla başlar ve bu kurumun başında kimin olduğunu söyleyerek başlar. Gerek her şeyin üstünde olan krala, gerekse kötülük yapanların cezalandırılması, iyilik edenlerin onurlandırılması için kral tarafından gönderilen valilere olsun.
Evet.
Peki inananlarda otoritelere ve insan yasalarına karşı tutum nedir ve ne yaparlar?
11. ayette söylediği gibi sürgünün inanlının benlik tutkularını, sürgün ve adaletsizliği ve Rab İsa Mesih'e inanmayan herhangi bir ülkede yaşıyor olsak bile işlediğinin bir gerekçesi olmadığını da söyleyeyim. Üzerimizdeki sürgün ve baskı, yaşadığımız ülkelerin yasalarını çiğnemek ya da bu ülkelerdeki insan kurumuna isyan etmek için bir gerekçe değildir. Herhangi bir ülkede her imanlı Tanrı'nın isteğiyle çelişmediği sürece o ülkenin emirlerine ve yasalarına boyun eğmek zorundadır. Eğer Tanrı'nın sözüyle çelişmiyorsa.
Doğru.
Bu nedenle eğer bir ülkede zorunlu bir askere alma varsa o zaman tüm inananlar bunu kabul etmek zorundadır. Eğer ülkeye vergi veriyorsa o zaman tüm inananlar vergilendirme sistemi haksız olsa bile Vergi sistemine boyun eğmek zorundadır. Bu devletin sistemleri adaletsiz olsa bile Tanrı'nın iradesine karşı hiçbir şey yapmak zorunda kalmayacağım sürece her insanın düzenine boyun eğeceğim.
Doğru. Doğru.
Mordehay her şeyi doğru yaptı. Buradaki ayet yaşadığımız ülkenin yasalarına karşı isyan etmediğimizi doğrulamaktadır. Diğer pasajlardaki Tanrı sözü başkanlar için, içinde yaşadığımız devletin refah için dua etmemizi söyler. Yaşadığımız ülkeyi seviyoruz ve Tanrı'nın sözü bunu yapmamızı ister.
Doğru. Ve onun refahını arayın. Çünkü onun refahında refahınızı bulacaksınız. Mordekay'a döneyim. Sarayın kapısındayken sürgün edildiği için yabancı olarak kabul edildi. Sanırım krala suikast planını bildiği zaman düşmanı olduğunu söyleyebilirdi ve buraya sürgün edildim.
Onu öldürsünler bunlar.
Ancak dürüstlükle hareket etti ve sorumlu bir konumda olduğu için komployu ortaya çıkardı.
Bizi buraya getiren ve aşağılayan. Doğrusu bu.
Bu sebeple Hristiyan işinde dürüst olmak zorundadır. Ülkenin yasalarına karşı dürüst olmalı çünkü Rabbi onurlandırır. Burada krala saygı gösterin dediğinde kralı onurlandırmaya gelince sanırım şimdi gençlerden biri şöyle derdi. Peki ya bu kral yozlaşırsa,
Evet. Evet.
Adaletsiz.
örneğin haksızlık, neden ona karşı isyan etmiyoruz?
Evet.
Örneğin neden onu tahtından indirmeye çalışmıyoruz? Buradaki rolümüz nedir? Buyurun.
Rab İsa Mesih'in izni dışında dünyada hiç kimsenin kral ya da başkan olamayacağını bilirsem, Rab İsa Mesih bu kişi için prenslerin ve soyluların yönetimi tarafından bu aşama için seçildi. Bu yüzden eğer onu atayanın Rab olduğunu bildiğim bir şeyi tersine çevirmeye çalışırsam, Rabbin kendisine karşı isyan etmiş gibi olurum. Rab İsa Mesih'in izni dışında dünyada olan hiçbir şey yoktur. Her şeyi gücünün sözüyle ayakta tutan. Obama belli bir süre başkandı. Çünkü Obama'yı getiren Rab'di.
Evet.
Mesih'in izni dışında hiçbir şey olmaz. Mesih izin verdiği sürece koşullarım ve yaşadığım ülkenin başkanı aracılığıyla benimle kişisel olarak konuşuyor. Ve statünün eğer değişmesini istiyorsam, o zaman Rabbin onu değiştirme yetkisine sahip olduğu uygun zamanı görmesi için Rab'be dua ediyor.
Tahttaki her başkan ya da her lider ya da kral Tanrı tarafından atanmıştır.
Evet.
Yani eğer ülkeyi yönetiyorsa Tanrı'nın zihniyetine göre yönetmeli. O zaman Tanrı onu ödüllendirir. Değilse o zaman onu atayana itiraz ediyorum.
Evet.
Yani kabul etmiyorum. Bakan ya da cumhurbaşkanı o Rab'dir.
Kralların kralı.
Kralların onun aracılığıyla hüküm sürdüğü Rab'dir. Kralları tahttan indirir, tahta çıkarır. Bu sebeple inananlar bunu göz önüne almalı ve krallar, prensler için dua etmeliler. Kralların onun aracılığıyla hüküm sürdüğü Rab'dir. Tamam.
Aslında sorunumuz duayı pasif bir şey olarak görmemiz.
Aslında duanınsa çok aktif bir şey olmasıdır. İnsanlar dua edenlerin hiçbir şey yapamayan insanlar olduğunu düşünürler. Güçsüz oldukları için hiçbir şey yapamazlar diye düşünürler. Bununla birlikte dua aslında Rabbin büyük meseleleri yerine getirmesi için cennetin güçlerini kendi tarafında olmaya çağırmasıdır.
Dua en yüksek otorite ile bir bağlantı.
Doğru.
Tamam.
Umarım sevgili izleyicilerimiz duaları pasif bir şey olarak algılamaz. Ancak bu durum inanlıların aktif bir pozisyonudur.
Bu nedenle şimdi Tanrı'nın yeryüzünün yönetimini göreve atadığı ve görevden aldığı insanlara teslim ettiği ulusların zamanları olarak adlandırılan bir dönemdeyiz.
Devam edin.
Bu Tanrı'nın hiçbir yetkisi olmadığı anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Tanrı'nın yetkisi vardır ama Tanrı doğrudan hüküm sürmez ve kim hiçbir yolsuzluğun veya adaletsizliğin olmadığı bir çağ bekliyorsa Rab İsa'nın yeryüzünde hüküm sürdüğü 1000 yıllık saltanatı beklemek zorundadır ve inanlıların beklediği şey budur. Bu yüzden inanlı bir devrim yapmaz çünkü her şeyin düzensiz, adaletsiz kalacağını anlar.
Tamam. Tamam. Bir rapor izleyelim, sonra konuklardan soru alalım. Tanrı'nın çocukları onu övmek zorundadır. Ama ne şekilde? Şarkılar aracılığıyla mı? Tabii ki bunda yanlış bir şey yok. Ama sevgili dostum, bunu benliğin tutkularından kaçınarak yapabilirsin ancak. Petrus bir önceki ayette benliğin işlerinin kötülük, aldatmaca, ikiyüzlülük, kıskançlık ve iftira olduğunu söylemişti. Ancak Tanrı'ya övgülerimizi Tanrı'nın sözüyle oluşan davranışlarımızı göstererek bildirebiliriz. İnananların ayrılması sadece dünya meselelerini yapmaktan kaçınmak anlamına gelmez. Fakat hakikat ve iyi işleri içeren olumlu bir şeydir. Tüm inanlılar dürüstlükleri ve iyi işleriyle hayatın her alanında Tanrı'yı övmek zorunda olduklarından bu tüm dünya için bir tanıklıktır.
15. ayet şöyle diyor. Çünkü Tanrı'nın isteği iyilik yaparak akılsızların bilgisizliğini susturmanızdır. Bu ayeti bize açıklar mısınız? Burada tam olarak neyi kastediyor?
Buyurun İshak kardeş.
Bu güzel ayetlerden biridir. Tanrı'nın iyilik yapmamızı istediği. O zaman iyilik yaptığımızda insanların cehalet ve aptallık içinde söyledikleri sözleri susturacağız.
Bize suçlama şansı vermeyeceğiz.
Kesinlikle doğru yaşayacağız. Bu yüzden hiç kimsenin bize karşı bir şey tutma şansı olmayacak ve bu Kutsal kitaptaki en harika şeylerden biridir. Bazen sessizlik konuşmaktan daha anlamlıdır. Rab İsa bize öyle öğretti ve eylemler sözlerden daha yüksek sesle konuşur. Aptal insanlarla ve söylemeye devam ettikleri cehaletle bir tartışmaya girebiliriz. Sonra cevap veririz. Ama bu bitmeyecek. Bize iftira attıklarına göre onları Rab'be bırakmalıyım. Ve pratik yaşamım ve eylemlerimle cahil insanların aptallık sesinden daha yüksek bir sese sahip olacağım. Bu yüzden eylemlerim onları tek kelime etmeden susturacak.
Evet, doğru. Doktor Fayez, ayet 16 çok önemli. Özgürlükten bahseder. Özgür insanlar olarak yaşayın ancak özgürlüğünüzü kötülük yapmak için bahane etmeyin. Tanrı'nın kulları olarak yaşayın. Özgürlük ve özgürlüğün kullanımından bahsedin.
Rab İsa Mesih'le olan ilişkimizin bizi özgürleştirdiğini, günahtan özgürleştiğimizi, dünyaya kölelikten veya şeytana kölelikten özgür olduğumuzu görüyorum. Bununla birlikte buradaki özgürlük arzuladığımız gibi her şeyi yapmak için bir şans değil. Tanrı'nın isteğini yerine getiren yeni doğanın özgürlüğü.
Evet.
İnsanlara ve hatta hükümetlere köle olarak değil, onların yönetimi altında atandığımız efendilere değil, Tanrı'nın kendisinin hizmetkarlarıyız. Ve Tanrı'nın hizmetkarları olduğumuza göre Tanrı'nın isteğini yerine getirmekle yükümlüyüz. Ve Tanrı'nın isteğinin bir kısmı benliğin tutkularını yerine getirmememizdir. Ve Tanrı'nın isteğinin bir kısmı onun hizmetkarları olmamız, Tanrı tarafından atanan yetkilere boyun eğmemizdir. Tanrı'nın kulları olarak bizim için olan isteğinin bir kısmı, bu dünyada kalmamızın ve yaşadığımız ezici koşulların, yaşadığımız ülkelerde ayaklanma, isyan ve yasaları çiğneme şansı haline gelmemesidir. Bizler ülkelerin yasalarına aykırı olmadan onun isteğini yerine getirmek için Tanrı'nın hizmetkarlarıyız. Fakat eğer ülkelerin yasaları Tanrı'nın isteğiyle çelişiyorsa, o zaman yapmamız gereken Tanrı'nın isteğinin yerine getirilmesidir.
Doktor Fayez, siz özgürlükten bahsederken biri şöyle diyebilir: Mesih beni özgür bıraktı.
Evet.
Ve yeni ahitin ışığında yapılacaklar, yapılmayanlar listesi yoktur. Bu yasaldır ve yasaklanmış diye bir liste yoktur. İnsanlarla sinemaya gidip film izlemekte özgürüm. Bilincim beni hiç suçlamıyor. Kötü insanların gittiği yerlere bile gidiyorum. Ama onlarla kötülük yapmıyorum. Ben özgürüm. Kimse beni bir şey yapmaya zorlamıyor ve buna Mesih'te özgürlük denir.
Tamam.
Bunun başkaları önünde davranış şeklimizle ilgisi ne?
Ama Tanrı'nın sözü bana başka şeyler de sunuyor. Örneğin bu nedenle yediğim şey kardeşimin sendeleyip düşmesine yol açacaksa, kardeşimin düşmemesi için bir daha et yemeyeceğim diyor. Elçi Pavlus putlara kurban edilenlerden yemek yeme özgürlüğüne sahipti. Çünkü dünyada put diye bir şey olmadığını biliyorum. Bu mesele benim için hiç önemli değil. Ama böyle bir eti yemek, bilinci biraz hassas olan zayıf kardeşinin tökezlemesine neden olsaydı o eti yer miydim Pavlus?
Kardeşim için.
Böylece kardeşimin tökezlemesine neden olmayayım. Dolayısıyla buradaki ilke bunun bir günah olup olmadığı değil, bundan daha yüksek bir seviyeye sahip olduğumuzdur.
Evet.
Daha önemli bir konu var. Tanrı onlar aracılığıyla yüceltildi mi? Bir film izlediğimde Tanrı yüceltilir mi?
Diyebilir miyim bunu? Bana bir filmi izleme ve bu yerde olma şansını verdiğin için teşekkür ederim Tanrım. Böyle bir şey yapabilir miyim? Eğer bu konuda dua ettiğimde huzur bulursam ve Rab'be şunu söyleyebilirsem, kabul et ve benimle gel ya Rab ve kendimi içimde huzurlu hissederken bulursam o zaman bunu yaparım. Ama Rabbin yüceltileceğini ve Rab İsa Mesih'e hakaret edildiği bir atmosferde benimle birlikte gitmeyi kabul edeceğini sanmıyorum.
Küçük bir çocukken bize herhangi bir eylemi iyi ya da kötü olarak yargılamak için öğretilen genel kural Mesih benim yerimde olsaydı ne yapardı diye sormak.
Bu eylemi yapar mıydı?
Mesih benim yerimde olsaydı bu durumda böyle bir yere girer miydi? Bu kelimeyi söyler miydi? Bu sahneyi görür müydü?
Evet.
Ve yapmazdı derseniz o zaman kendimi de ondan uzaklaştırmalıyım. Çünkü Mesih'in yeryüzündeki yaşamını yaşamak gerek.
Kesinlikle. Doğru.
Teşekkür ederim. Şimdi konuklarımızdan başka bir soru daha alacağız.
Herkese saygı gösterin, imanlı kardeşlerinizi sevin, Tanrı'dan korkun, krala saygı gösterin. Bunu açıklar mısınız?
İshak kardeş, bu ayeti yorumlar mısınız?
Diyor ki herkesi onurlandırın. Bu insanlar arasında ayrımcılık yapmayın anlamına gelir. Yani zenginleri onurlandırdığım ve aynını yoksullar için yapmadığım ya da daha yüksek sosyal sınıfa ait olanlar için yapmadığım ve aynı şeyi daha düşük bir sosyal sınıftaki için yapmadığım anlamına gelmiyor. Kısacası yeryüzündeki Hristiyan hayatını yaşıyoruz ve herkese saygı duyuyoruz. Çünkü kardeşlerimizi sevmeliyiz.
İşte kardeşçe sevgi.
Kardeşçe sevgi, kesinlikle.
Evet.
Sosyal veya kültürel düzeyler için önyargılı değil, tek bir organın üyesi olduğumuza dayanan, bu yani Tanrı'nın ailesi, evet.
Tanrı'nın ailesi.
Ya da burada dediği gibi biz tek bir binayız. Bu yüzden hepimiz birbirimizi taşıyoruz ve bu önceki bölümde gördüğümüz binanın kavramlarından biri. Daha sonra Tanrı'dan kork dediğinde tüm bunların Rabbin korkusunu önümüze koyduğunu, Rabbi sevmem, ondan korkmam ve ona saygı dışında hiçbir nedenle yapmadığım anlamına geldiğini söyler. Ve bu o kadar iyidir ki Tanrı'dan kork dedikten sonra kralı onurlandırın demiştir. Çünkü kral ya da otorite Tanrı tarafından atanmıştır ama Tanrı'dan korkmaktan önce kralı onurlandırmaktan bahsetmedi. İnsanlardan ziyade Tanrı'ya itaat etmeliyiz. Bu yüzden Tanrı'dan kork, kralı onurlandır, kralın onurlandırılması gerektiğini söylüyor.
Evet.
Ve kralı muhtemelen şiddetli zulmedici Nero'ydu. Yani eğer bu Nero'nun zamanında olsaydı, bugün Nero gibi bir güce sahip kimsemiz yok. Aslında aynı ruha sahip ama aynı güce sahip olmayan insanlar var. Bu nedenle hiç kimse bunun sadece eski günlerde olduğunu söyleyemez. Tanrı'nın sözü sonsuza kadar uygun ve kararlıdır. Böyle şeyleri her nesilde uyguluyoruz. Tanrı'nın sözü her çağa uygun ama önce Tanrı'dan kork, İnsanlardan ziyade Tanrı'ya itaat etmeliyiz demesi iyidir. Bu yüzden Tanrı'nın iradesi arasında kralın yasaları veya emirleriyle anladığımız gibi bir çelişki varsa, Tanrı'nın sözünü izleyeceğim.
Tanrı'dan korkan kişi kraldan korkmaz.
Doğru.
Tanrı'dan korkan kişi, Tanrı ona kararlılık verir. İşinde usta birini görüyor musun? Öylesi sıradan kişilere değil, krallara bile hizmet eder.
O durdu. Ben de öyle.
Yusuf gibi biri Tanrı'dan korkuyordu.
Doğru.
O zaman Tanrı'ya karşı bu büyük kötülük ve günahı nasıl yapabilirim dedi.
Tanrı'ya karşı.
Biri suçlanan biri olarak kralın önünde durduğunda bu kişi kraldan korkar. Fakat Yusuf'un pozisyonunda kralın önünde durmak kralı onurlandırır. Devam edin, buyurun.
Daniel'i hatırladım. Onda yanlış bir şey bulmaya çalıştıklarında Tanrısının yasasıyla ilgili olanlar dışında bulamadılar ve sorguya çıkarıldığında şöyle dedi.
Çünkü Tanrı'dan korkuyordu.
Ey kral, sen çok yaşa diye yanıtladı. Tanrı meleğini gönderip aslanların ağzını kapadı. Beni incitmediler. Çünkü Tanrı'nın önünde suçsuz bulundum. Sana karşı da ey kral hiçbir yanlış yapmadım ben.
Bu yüzden sevgili izleyicilerimize, özellikle de otorite konumunda olanlara, Kutsal Kitabın Hristiyana, devletin yasalarına saygı duymayı, devletteki operasyonel ve yasama otoritesine saygı duymayı, krallar, başkanlar için dua etmeyi öğrettiğini söylemek iyidir. Tanrı'dan korkmak ve krallara saygı duymak, onurlandırmak. Evet, Kutsal Kitabın bize öğrettiği şey bu. Bence başkanlar ve krallarla nasıl ilişki kurulacağı konusunda çarpık bir imaj vardır. Teşekkür ediyorum. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Konuklarla gözden geçireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Ülkelerin otoritelerine ve yasalarına karşı tutumumuzla ilgili bir sorum var. Kutsal Kitap bize nasıl davranacağımız konusunda ne öğretiyor?
Tanrı'nın isteğiyle çelişmedikleri sürece yetkililere, hatta insan kurumlarına bile boyun eğmememiz gerektiğini öğrendik.
Evet, doğru. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru.
Ayrıca Petrus'un 16. ayette özgürlük hakkında bize ne söylediğini ve bu özgürlüğü nasıl kötüye kullanmadığımızı bilmek istiyorum. Bize ne dedi?
Özgürlüğün anlamı, Mesih'i hayatım için kişisel bir kurtarıcı olarak kabul etmek ve özgür olmakla ilgilidir. Ama bu konu boyunca Tanrı'nın isteğini yerine getirmek için yeni doğanın özgürlüğünde yürüyorum. Bu yüzden bu yolda yürüdüğümde benliğin tutkularından ve Tanrı'yı yüceltmeyen her şeyden kaçınacağım.
Ve diğerlerini tökezletmemek için.
Tökezletmemek için.
17. ayet, herkese saygı gösterin. İmanlı kardeşlerinizi sevin. Tanrı'dan korkun, krala saygı gösterin.
Gördüğümüz ilk şey herkesi onurlandırmaktır. Yani toplumdaki rütbeler arasında ayrım yapmak değil, tüm insanlarla onurlu bir şekilde ilgilenmektir. Ve kardeşlerinizi sevin için harekete geçtiğinde bu hepimizin Mesih'te tek bir beden olduğumuz inanlılar alanı içindedir. Sonra Tanrı'dan korkun ve kralı onurlandırın der.
Tamam, ne düşünüyorsunuz?
Doğru.
Teşekkür ederim. Tanrı hepinizi korusun. Teşekkür ederim.
Sizi de öyle.
Sevgili izleyiciler, kutsal söz bize özellikle Elçi Petrus'un yeryüzündeki Hristiyanlar hakkında söyledikleri bir konuk ve sürgün olduğumuzu öğretir. Sonsuza dek bu dünyada yaşamayacağız. Burası bizim son evimiz değil. Bu dünyada sürgündeyiz ve çok yakında bu dünyayı terk edip ebedi evimize gideceğiz. İkamet ederken ruhunuza karşı savaş açan benliğin tutkularından kaçınmalıyız ve bende yabancı olduğumuz için kaybettiğiniz her şey için üzülmediğimizi söylüyorum. Bu sebeple sevgili dinleyicilerime söylüyorum. Özellikle karışıklıkların olduğu ülkelerde olanlara, özellikle Arap bölgesinde, belki Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de veya çatışmaların olduğu herhangi bir yerde olanlara ve belki de haklarınızdan mahrum bırakıldınız. İnsanlar sizi takdir etmiyor. Burası senin evin değil. Çok yakında evine ulaşacaksın. Orada karışıklık, sıkıntı, darbe yok. İstikrar var. Çünkü Rabbin kendisi bizimle birlikte. Yeni bir bölümde buluşuncaya dek Rab sizinle olsun.
مثل ظل عابر تنقضي أيامنا وسريعا تقرض ثم نمضي من هنا، عندها يبدو لنا باطلا كل العنا، ما عدا ذاك الذي هو كل المقتنى، يسوع. وأنا لا أبتغي معك شيئا في الدنا بعدما أشبعتني وبك نلت المنى، أنت كنزي الأعظم، كل جاهي والغنى ونصيبي الصالح وابتهاجي والهنا يسوع.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.